Hmm. Ay bugün çocukların yüzme kursu vardı değil mi ya? Şunu kapatayım da. Çocukları uyandırayım. Oğlum hadi kalk, bugün yüzme kursun var. Anne bugün yüzme kursuna gitmesem. Hayır oğlum gideceksin. Teyzenler de gidecek. İyi ya. Öf. Ben kardeşini uyandırıyorum. Kızım hadi kalk. Anne ben bugün gitmeyeceğim yüzme kursuna. Kızım hayır tabii ki de şu perdelerini aç. Anne ya. Doğru, bugün teyzemler Elif gelecek bugün. Yay! Sakin ol kızım, ben üstümü değişiyorum, bir de kardeşimi uyandırıyorum. Sonra kahvaltıyı hazırlıyorum. Anne ben o zamana kadar hazır olurum. Ol bir zahmet. Üstümü değişeyim. Ne giysem ki? Şu olur mu ki? Aslında güzel oldu. Ama bu da güzel oluyor bana. Bunu giyeceğim. Kızım hadi kalk. Öf, yine mi ya? Ben onların derdini ne yapayım ya? Hadi hadi. Ben çantamı hazırlayacağım. Ay hemen. Hemen Elif'i arayayım diyecekken o arada. Efendim Elif. Ne alacağız yanımıza? Parfüm, güneş kremi, yani ne buluyorsan al, tamam mı? Ama hani şey kitap falan alma. Tamam o zaman. Ee, sen hazırla. Ee, zaten biz size geleceğiz. Aynen. Siz, siz, siz bize gel zaten geleceksiniz. Ee, o zaman gelince görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bay bay. Neyse şimdi hazırlanayım. Üf, ben bugün ne giyeceğim ya? Üf, şunu açayım. Ne dedim, okul çantasıyla her şeyi aynı giyiyorum ya. Şunu giyeyim. Yedek kıyafet de koymam lazım ya. Ay. Ne yaptım? Şunu koysam olmaz mı ki? Şunu da koy. Suyum herhalde aşağıdadır. Şunu koy. Ya da telefonumu koyma dur. Ha, telefona bakacağım. Evet. Şimdi hemen yüzme çantamı çıkaralım. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Ha bu. Evet. Önce üstümü değişeyim. Şunu giyeyim. Yedek kıyafet sıra.
<coughs> Şunu yedek kıyafet olarak alayım. Şöyle. Bir de bunu yedek kıyafet olarak alayım. Şimdi Maya'da sıra. Çünkü bugün yüzme var. Şu mayoyu mu koysam ki? Evet, bu mayoyu koyacağım. Evet, çok güzel oluyor maşallah. Buna her şey güzel oluyor da neyse. Şimdi ne koysam? Şöyle şu gözlüğü takayım, çok güzel oluyor. Ee, şimdi su koyayım. Ay karanlık koydum. Su koyayım. Şu, ay. Şunu koyayım. Cüzdanım unutulmaz tabii ki de. Telefon nerede benim? Hı, buradaymış. Ee, parfüm. Güneş kremi. Tabii ki de tarak. Ee, öf, ha. Ruj. Süreyim. Sonrasında yine parfüm. Şöyle sıkayım. Evet. Sonrasında yeniden parfüm. Hop sık sık sık. Başka? Hmm. Başka da bir şey yok galiba. Pardon, bunu unuttum. Asla bunu diyorum. Ay eski telefonum iyi. Kapansam niye kapanmıyor? Ha, kapandı. Çok şey koydum birazcık. Şu güzel olur mu ki? Yok ya, hiç güzel olmadı. <coughs> Burada bir şey almayacağım. Evet. Şunu kapatsana ya. Ben mi kapatmak zorundayım? Hayır değilsin. Ben kendim kapatırdım. Telefonu kapat artık. Ay çocuklar, ben de kıyafet seçmeye çalışıyorum. Ay çantamı hazırlamadım. Anne bize hazır ol diyorsun. Sen kendin çok yavaşsın. Kızım ben beş dakikada hazırlanıyorum. Yani sizden hızlıyım. Zaten bugün sizi izlemeye geleceğiz. Gel kızım sen. Ay anne Allah razı olsun. Yeni mi aklınıza geldi ya? Yemin ederim teyzemle sen gidiyordun çarşıda dolaşıyordun. Daha yeni mi aklınıza geldi? Neyse hadi binin çocuklar. Gelin çocuklar. Daha kahvaltı hazırlayacağım size. Hadi oturun. Çantalarınızı asın da. Tamam anne. Ver seninkini de asayım dermişim. <laughs> Oğlum gel getir. Ben seninkini şuraya koyup kendimkini asayım. Ya da benimki burada dursun. Kızım sen de şuraya otur. Tableti bırak. Şöyle şunu şuraya koyayım. Size daha bir şeyler hazırlayacağım ya. Hepinize çilekli koyuyorum.
İçinde su var. Şöyle. Hani ben limonlu istiyorum. Yok, onun kardeşine ver. Ben sana limonlu doldurayım. Şimdi size yemek hazırlayacağım. Şimdi bu. Evet, bunu al bakalım. Ay. <coughs> Sen de pizza yak. Olur mu? Sen zaten onu bitiremezsin. Ay, nasıl yedin hemen? Kızım sen iyi misiniz? Bulaşıklarınızı bulaşık makinesine koyun. Ay. Anne. Homburlap diye yediniz ya. Ayılar. Neyse. Şunu koyayım. Hah. Kızım hadi gel sen de sandalyene otur. Tabletini al. Hadi teyzenler şimdi gelecek. Tamam anne, şunu alayım. Al. Uğursuz kardeş. Kızım. Of, anne ne ya? Hadi boş konuşmayın. Ay ay. Hadi bakalım. Hadi bakalım kapıya. Kapıya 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 hadi. Çocuklar teyzenize geldik. Hadi zil çalın. Tamam anne. Teyzeniz geldi. Hadi gidiyoruz. Kapıyı da kilitlemeyi unutmuşum neyse. Ay kilitledim. Evet biz de çıkıyorduk. Hadi gidelim o zaman. Gidelim. Şöyle kilitleyeyim.